Yalnız şimdi demin delikanlılık dedik, menajerlik falan bahsettik de biz menajer kavramını da daha doğru düzgün değerli YouTube halkına anlatamadık. Ben geçen sefer becerememişim mesela. Kafam ayıkken izledim. Olmamış yani. Bir kere de sen
Kafan ayıkken YouTube mu izliyorsun sen?
güzel içerikler var.
YouTube kafa ayıkken mi izlenir?
Hakikaten ya.
Şimdi say- sayın izleyen miydi, sevgili izleyen mi?
Değerli.
Değerli izleyen, lütfen biz bu işin içinden çıkamadık.
Hı.
Siz sevgili değerli YouTube izleyeni bu videonun altına yorum olarak şunu yazar mısınız? Menajer ne?
Nedir?
Yok hayır hayır. O karıştı.
Ne?
Soru neydi ya?
Hangi soru?
Az önce biz niye bir şey soracaktık ki? Bu insanlara biz ne diyoruz şimdi? Ben karıştım gene sevgili kardeşim.
Bir dakika şimdi ben ee, soracağım. Bakın değerli YouTube halkı. Bu Raco dede, Paşa dede. Biz de şimdi ona soracağız. Sevgili Paşa dede, YouTube'un altına, altına değil mi? Yorum olarak ne atsınlar?
Altına. Altına yatırsınlar.
Aa, altın. Sen altın aldın mı geçen?
Altımı ben bir yerde bırakmadım ki alayım. Altın benim altımda.
Ha. Bir dakika şimdi karıştırma. Paşa dede, bak sen de benim dedem gibi paşasın. YouTube'un altına yorum olarak ne yazsınlar? Ben şimdi Hı.
Sayın kardeşim, sözünü balla kesiyorum değerli kardeşim.
Evet.
Şu çizimimi bir uzatabilecek misin?
Çizimi. Bunları niye ben yapıyorum?
Şenol'un eli şeye bakıyor.
Biz buraya adam tutmadık mı?
Şimdi
Hı.
şair demiş ki bir kadın çizeceksin. Ben de bunun menajer olanını çizdim. Sayın izleyen.
Biraz daha.
Zoom yap buraya.
Yok sen zoom yap.
Ben yapayım.
Kendini kapatman bak.
Hı. Kendimi kapatmadan.
Evet.
Bu kadını çizdim menajerimiz olsun diye. Dedim ki kadın dedim. Önce dedim kadınımız yok öyle demedim. Önce dedim kadın ol. Sonra dedim menajer olursun. Ne dese beğenirsin karşılığında.
Vallahi işe aldım derse.
Ne dese beğenirsin.
İşe aldım derse beğenirim.
Hayır. Sonra menajerimiz ol dedikten sonra ne dedi dersin sence? Ne demiş olabilir?
Ne dedi? Ne dedi?
Dedi ki menajerin olurum ama dedi Güray'a imza atman lazım.
Yine ne Güray ya?
Kim bu Güray ya?
Kim ulan bu Güray kocaman ya?
Kim bu Güray kocaman?
Ben anlamıyorum sevgili kardeşim Timuçin. Yani sürekli sürekli
Allah. Saat kaç oldu ya? Şimdi tamam. Şimdi biz bu menajer konusunu bitirdiğimize göre
bir dakika. Ee, sürekli karşımıza bir fırsat çıkıyor ve bu adam bizim işlerimizi bölüyor sevgili kardeşim Timuçin. Ben bundan çok sıkıldım. Kim bu Güray Kocaman? Bak bu Güray Kocaman gelsin anlatsın bu derdini, nereye anlatacaksa. <coughs> Nasıl anlatacaksa. Ama bak maske, mesafe, hijyenle. Evet, sen şimdi konuş sevgili kardeşim. Sen de sorun yok. <clears throat>
maske, mesafe, pudra şekeri.
Evet, pudra şekeri.